Zıt cins elektrikle yüklü özdeş K ve L küreleri şekildeki gibi yalıtkan yaya ve ipek ipliğe bağlanarak serbest bırakılıyor. Sistem şekildeki gibi dengede olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? Birinci yargı, cisimlerden birinin yük büyüklüğü artırılırsa yerde depo edilen potansiyel enerji artar. Cisimler arasındaki elektriksel kuvvet K çarpı Q bir Q iki bölü D kare şeklinde ifade edilir. Yüklerden bir tanesinin büyüklüğü artırıldığında elektriksel kuvvet artacaktır. Cisimler zıt yüklü olduğu için birbirini daha büyük kuvvetle çekeceklerinden yayın sıkışma miktarı artacak ve elektriksel potansiyel enerji artacaktır. Dolayısıyla birinci yargı doğrudur. İkinci yargı düşünülürken cisim üzerine uygulanan, mesela L cismi üzerine uygulanan kuvvetler gösterildiğinde ip gerilmesi, ağırlık, elektriksel kuvvet ve yayın cisim, L cismine uyguladığı kuvvet e, gösterilmelidir. Bu durumda yayın cisme uyguladığı kuvvetin hem elektriksel kuvvet hem de ip gerilmesinin yatay bileşeninin dengelemesi gerekecektir. Bu durumda yayın cisimlere uyguladığı kuvvet cisimler arasındaki elektriksel kuvvetin büyüklüğü kadardır. İkinci yargı yanlış olacaktır. Üçüncü yargı, cisimler çekim ivmesinin büyük olduğu yere götürülürse yayda depolanan enerji artar. Eğer cisimlerin ağırlığı artırılırsa bu durumda cisimleri birbirine doğru bastıran e, tork etkisi büyüyecek ve yay daha çok sıkışacaktır. Dolayısıyla yaydaki depolanan potansiyel enerji artacaktır. Doğru cevap C seçeneği. İki yüzü yansıtıcı şekildeki küresel aynaya gönderilen K ve L ışınlarından L'nin yansıması şekildeki gibidir. Buna göre K ışınının yansıması aşağıdakilerden hangisi gibi olur? İki yüzü yansıtıcı hale getirilmiş e, aynada L ışını asal eksene paralel geldiği düşünülürse uzantısının odak noktasından geçtiği söylenebilir. Dolayısıyla X noktası aynaların ortak odak noktası olacaktır. Çukur aynada asal eksene paralel gönderilen bir ışık ışınının odak noktasından geçtiği özel ışın olarak bilinmektedir. Paralel gelen ışın bir miktar döndürülerek aynaya sanki aynanın arkasındaki bir noktaya doğru gidiyormuş gibi gönderilirse bu durumda yansıyan ışının da ters yöne döneceği ve dolayısıyla odakla tepe noktası arasındaki bir noktadan geçeceği söylenebilir. Aynaların ortak odak noktası X olduğuna göre K ışınının doğru yansıması B seçeneğinde olduğu gibi olmalıdır.
Şekildeki gibi yaya bağlı M kütleli cisim K L noktaları arasında basit harmonik hareket yapmaktadır. Cismin kütlesi iki katına çıkarılarak aynı genlikte basit harmonik hareket yaptırıldığında cismin maksimum hızının değişmemesi için işlemlerden hangileri tek başına yapılmalıdır? Cisim yay üzerinde yay ucunda harmonik hareket yaparken cismin maksimum hızı yaydaki tüm potansiyel enerjinin cisme kinetik enerji olarak aktarıldığı durumda ortaya çıkacaktır. Dolayısıyla cisim denge konumundan geçerken bu olay gerçekleşecektir. bir bölü iki K X kare yay potansiyel enerjisi eşittir bir bölü iki M çarpı V maksimumun karesi olarak ifade edilebilir. Dolayısıyla M kütlesi artırılırsa V hızı azalacaktır. E, durumun eski halinde yani V maksimumun aynı değerde olabilmesi için kütle iki katına çıkarıldığından yay sabitinin ya da eşdeğer yay sabitinin önceki değerinin iki katı kadar yapılması gerekecektir. Birinci yargı, yayı iki eşit parçaya bölerek bir parça ile hareketi tekrar etmek e, deniliyor. Yayı iki eşit parçaya böl- bölünürse her bir parçanın yay sabiti iki K olacaktır. Bu doğru bir ifadedir. İkinci yargı, yaya paralel e, özdeş bir yay bağlamak. Paralel özdeş bir yay bağlandığında eşdeğer yay sabiti iki K olacaktır. İkinci yargı doğru. Üçüncü yargı, cismin sağına özdeş bir yay bağlamak. Cismin sağına özdeş bir yay bağlandığında yine yaylar paralel bağlı olacaktır ve eşdeğer yay sabiti iki K olacaktır. Doğru cevap E seçeneği. Düşey kesit şekildeki olan sürtünme sistemde ağırlıksız ideal X, Y, Z yayları ile K L M metal çubukları dengededir. Buna göre çubukların sıcaklığı azaltıldığında genleşmesi önemsiz X, Y, Z yaylarından hangilerinin boyu değişmez? X yayının üzerinde oluşan kuvvet düşünüldüğünde yay sabiti ile uzama miktarının çarpımı şeklinde hesaplanabilir ki bu kuvvetin denge sağlandığında K cisminin ağırlığı kadar olması zorunludur. Y aynı şekilde Y yayı için K çarpı X üssünün K ve L cisimlerinin ağırlık toplamı, M yayı için ya da Z yayı için toplam yay kuvvetinin K ve L cisimlerinin ağırlık toplamı olması gerektiği düşünülebilir. Dolayısıyla yaylardaki kuvvet ve uzama miktarları genleşme ile alakalı bir durum değildir. Dengelenen ağırlıklar sabit olduğuna göre yayların boyunda değişiklik olmayacaktır. Doğru cevap E seçeneği.
İç direnci önemsiz üreteç ve ideal voltmetreler ile kurulan şekildeki elektrik devresinde K L M dirençlerinin birim zamanda harcanan enerjiler sırasıyla W K, W L, W M'dir. K L M dirençleri özdeş olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şekildeki devre incelendiğinde K ve M dirençlerinin birbirine seri, L direncinin hem pile hem de K M dirençlerine paralel olduğu görülecektir. Dolayısıyla K ve M dirençlerinin potansiyeli pil potansiyelinin yarısı kadar, L'nin potansiyeli de pil potansiyeli kadar olacaktır. V bir voltmetresinin gösterdiği değer araştırılırken pilin negatif kutbunun bağlı olduğu noktaya sıfır potansiyel söylenirse pilin pozitif kutbunun bağlı olduğu nokta V olacaktır. Dolayısıyla K direncinin potansiyeli V bölü iki olduğundan e, K ve M noktaları arasındaki noktanın potansiyelinin V bölü iki olması gerekir. Bu durumda V bir voltmetresi V ve V bölü iki arasındaki farkı göstereceği için V bölü ikilik potansiyel fark gösterecektir. V iki voltmetresi dikkat edilirse potansiyel farkın V olduğunu ifade edecek. Dolayısıyla birinci yargı doğrudur. Devrelerde dirençler üzerinde açığa çıkan enerji, birim sürede açığa çıkan enerji güç demektir. Dolayısıyla bahsedilen W e, devre elemanının potansiyelinin karesiyle alakalıdır. Çünkü dirençler özdeş olduğundan direnç değerlerini düşünmeye, e, düşünmeden cevap verilebilir. Dolayısıyla L V potansiyeliyle M V bölü iki potansiyeliyle çalıştığından enerjileri dört kat olacaktır. Üçüncü yargıda V K W K artı W M eşittir W L ifadesi kullanılmış. Ancak K'nin e, gücü V kare bölü dört, M'nin gücü V kare bölü dört ile alakalıdır. Toplamları V kare bölü iki, L'nin gücü V kare olduğundan bu yargı yanlıştır. Doğru cevap B seçeneği. Düşey kesit şekildeki olan sistemde kalınlığı düzgün artan bir boru X, Y ve Z ipleriyle bağlanmıştır. P ağırlıklı cisim halkaya bağlı olarak şekildeki gibi tutulmaktadır. Halka serbest bırakıldığında borunun ortasına kadar kayarak dengeye gelmektedir. Halka dengeye gelene kadar yargılarından hangileri doğrudur? Birinci yargı X ipinin gerilmesi artar. P ağırlığı aşağıya doğru kayarak giderken Y ve Z iplerinin birleşme noktasına göre torku uzaklık artacağı için artacaktır. Dolayısıyla bu torku dengeleyen X e, ipinin bahsedilen noktaya uzaklığı sabit kalacağı için X ipinin gerilmesinin büyümesi gerekmektedir. Birinci yargı doğru. Y ipinin gerilmesi değişmez denilmiş. Y ipi sistemdeki düşey yukarı yönlü tek gerilmedir cisme uygulanan. Dolayısıyla ağırlıklar toplamına eşit olmalıdır. Sistemde ağırlık toplamı değişmediğinden Y ipindeki gerilme de değişmeyecektir. İkinci yargı doğru. Üçüncü yargı Z ipinin gerilmesi değişmez. Ancak T Z ve T X birbirine boruya göre ters yönlü kuvvetler olması gerekiyor ve dolayısıyla X ile Z ip gerilmelerinin birbirini dengelemesi e, gerekmektedir. Bu durumda X gerilme kuvveti artarken Z'nin de artması zorunlu olacaktır. Üçüncü yargı yanlış. Doğru cevap D seçeneği. X, Y ve Z koordinat düzleminde bulunan şekildeki düz telden eksi Z yönünde I akımı geçmektedir. I akımının etrafında oluşan manyetik alan eksi Z artı eksi X artı Z artı Y artı Z ve artı X eksi Z düzlemindeki yönü aşağıdakilerden hangisidir? Soruda bahsedilen eksi X artı Z ekseni ya da düzlemi şekilde gösterilen kırmızı bölge olacaktır. Sağ el kuralı uygulandığında sağ elin baş parmağı akım yönünü gösterdiğinde tel avuç içine alınırsa dört parmak manyetik alanın dönme yönünü gösterecektir. Dolayısıyla eksi X artı Z bölgesinde manyetik alan yukarı doğru yani artı Y yönünde olacaktır. Aynı şekilde artı Y artı Z bölgesi şekilde gösterilen yeşil taranmış düzlem olacaktır. Manyetik alanın dönme yönü düşünüldüğünde manyetik alanın artı X yönünde olması gerekmektedir. Soruda belirtilen artı X eksi Z düzlemi ise mavi ile taranan düzlem olacaktır. Manyetik alanın yine düz telden geçen akımın oluşturduğu manyetik alanın düz teli merkez kabul eden çemberler şeklinde olması düşünüldüğünde sağ el kuralı uygulanırsa bu bölgedeki manyetik alanın aşağı doğru yani sisteme göre eksi y yönünde olması gerekecektir. Doğru cevap D seçeneği. Düşey kesit şekildeki gibi olan sistemde A ve B cisimleri ile yüzey arasındaki sürtünme katsayıları sırasıyla K A, K B'dir. Cisimler birbirine değecek şekilde F kuvvetiyle tutuluyorken F kuvveti kaldırılarak cisimlerin hareket etmeleri sağlanıyor. Cisimlerin hareketi sırasında aralarında etki tepki kuvvetinin büyüklüğü F A B ile ilgili. Yargılarında ifade edilen hangileri doğrudur? Eğer K A K B'den büyükse bu durumda A cismi geride kalacak, B cismi arayı açacaktır. Dolayısıyla cisimler birbirinden ayrılır ve etki tepki kuvveti oluşmaz. Birinci yargı doğru olacaktır.
K A ve K B eşit olduğunda cisimlerin eğik düzlem üzerindeki ivmeleri birbirine eşit olacak ve dolayısıyla kuvvet kaldırıldığında aynı ivmelerle hareket ettiklerinden birbirinden ayrılmayacaklar, ancak bir etkileşim kuvveti de oluşmayacaktır. Çünkü etkileşim kuvveti oluştuğunda B cismini aşağı doğru iten, A cismini yukarı doğru iten bir etki tepki kuvvetinde, kuvvet çiftinden bahsedilir. Bu durumda B cisminin daha büyük ivmeyle A cisminin daha küçük ivmeyle hareket etmesi gibi bir sonuç ortaya çıkacaktır. Bu e, dinamiğin temel yasasına ters olacaktır. Dolayısıyla ikinci yargı K A K B'ye eşitse cisimler birbirinden ayrılmaz, ancak etki tepki kuvveti sıfır olur, doğru olacaktır. A'nın sürtünme katsayısı B'ninkinden küçük olduğunda cisimler birbirinden ayrılmazlar. Çünkü B cismi e, normalde olması gerektiğinden A'ya göre daha yavaş ya da daha küçük ivmeyle hareket etmelidir. Bu durumda A daha büyük ivmeyle hareket etme isteği olan bir cisim olacak ve B cismine yukarıdan bir kuvvet uygulayacaktır. Dolayısıyla B cisminin ivmesini kendi başınayken oluşacak ivmeden daha büyük yapacak. B cismi de A cisminin ivmesini azaltacak etki göstermelidir. Dolayısıyla etki tepki kuvveti sıfırdan büyük olmalıdır. Doğru cevap E seçeneği. Sabit frekanslı ses dalgaları yayan polis arabası şekil bir, iki, üçteki araçlarla aynı yol üzerindedir. Polis arabalarının ve K L M araçlarının hareket yönleri şekilde gösterildiği gibidir. Buna göre K L M araçlarının hangilerinden yansıyan ses dalgalarının dalga boyu polis araçlarının sirenlerinden çıkan ses dalgalarının dalga boyundan büyüktür? Birinci şekilde polis aracı durgun, K aracı hareket etmektedir. Dolayısıyla birinci ses dalgası K aracından yansıdıktan sonra ikinci ses dalgası K aracı uzaklaştığı için olması gereken yansıma süresinden daha uzun süre sonra yansıyacaktır. Bu sanki dalgaların periyodunun büyümüş olması gibi bir etki oluşturacak ve dolayısıyla dalga boyunun daha büyük algılanmasına sebep olacaktır. İkinci şekilde polis aracından gelen ses dalgaları L aracına çarptıktan sonra, ilk dalga çarptıktan sonra L aracı sağa doğru, dalgalar sola doğru hareket ettiği için ikinci yansıma e, olması gereken süreden daha kısa süre sonra gerçekleşmiş olacak. Sanki frekans artmış e, ya da e, dalga boyu küçülmüş gibi gözlenecektir. Üçüncü şekilde polis aracının yaydığı sirenden M aracına ulaşan dalga, ilk dalga yansıdıktan sonra M aracı e, dalgaya göre sağa doğru, dalga da sağa doğru gittiği için ikinci yansıma daha geç gerçekleşecek ve dalga boyu daha büyük olacaktır.
Bu durumda doğru cevap K ve M seçenekleri olacaktır. Doğru cevap D seçeneği. Sürtünmesi ihmal edilen bir ortamda düşey doğrultuda T süredeki hız değişimi bir bölü iki G T kadar olmaktadır. Sabit V eşittir iki G T hızı ile şekildeki gibi yükselmekte olan bir gezi balonunda V bölü iki hızı ile bir cisim balona göre yatay olarak atılıyor. Buna göre cisim atıldıktan kaç T süre sonra hız vektörü ile ivme vektörü arasındaki açı yüz otuz beş derece olur? Sistemde e, hız değişiminin T sürede bir bölü iki G T kadar olması gibi bir ifade yer alıyor. E, delta V eşittir A çarpı delta T olacağına göre bir bölü iki G T eşit olmalıdır A çarpı T. Bu durumda ivmenin G bölü iki ya da her birim sürede G bölü iki kadar e, hız değişiminin olduğu söylenebilir. Cismin hareketi incelendiğinde balona göre yatay atılan bir cisim balonun hızıyla da yukarı doğru yükselme e, hareketi yapacaktır başlangıçta. Dolayısıyla cismin atılış anında yatay hızı V bölü iki, yani soruda bahsedilene göre yatay hızı G T kadar, düşey hızı dolayısıyla V hızıyla yukarı doğru bir atış hareketi yapacağı için yukarı doğru iki G T kadar hız büyüklüğü olacaktır. Soruda bahsedildiği gibi yüz otuz beş derece ivme ve hız vektörü arasındaki açının e, oluşabilmesi için yatay düzlemden itibaren hız vektörünün kırk beş derece açı yapması gerekmektedir. Bu durumda hız vektörünün yatay ve düşey bileşenlerinin birbirine eşit olması ve dolayısıyla yatay bileşen G T kadar olduğu için düşey bileşenin G T'ye düşmesi gerekmektedir. Bu durumda düşey hız bileşeni iki G T'den başladığı için G T kadar hız azalması iki G T eksi G bölü iki çarpı T üssü süre geçmiş olsun eşittir G T olmalıdır. Dolayısıyla T üssünün iki T olması gerekir. Doğru cevap B seçeneğidir. Şekildeki tek yarık deneyinde perdede P noktasında aydınlık saçak oluşmaktadır. Perdenin P noktasında karanlık saçağın oluşması için işlemlerden hangileri tek başına yapılmalıdır? Perdede P noktasında aydınlık saçak oluşurken e, saçak aralığı delta x, lambda ışığın dalga boyu, fant ve perde arasındaki uzaklık L ve yarık genişliği ile şekildeki gibi bağlantılıdır. Bahsedilen denklemdeki D, W olarak da yazılabilir.
Dolayısıyla aydınlık saçağın yerinde karanlık saçağın oluşabilmesi için delta X değerinde bir değişiklik yapılması gerekmektedir. Bu durumda ışığın dalga boyunun değiştirilmesi delta X'i değiştirecek ve dolayısıyla karanlık saçak P noktasına denk gelebilecektir. Fant perde arası mesafe ve yarık genişliği de aynı şekilde saçak aralığını değiştirebileceğinden P noktasına karanlık saçak gelmesini sağlayabilecektir. Dolayısıyla doğru cevap E seçeneğidir.
Şekildeki sürtünmesiz sistemde kütlesi M olan Q yüklü cisim K noktasından serbest bırakılarak V potansiyel farkı ile hızlandırılıyor. Çekim ivmesi önemsiz olduğuna göre cisim için yargılarından hangileri doğrudur? Paralel levhalar arasında pozitif plakadan negatif plakaya doğru elektrik alan oluşur ki oluşan bu elektrik alan e, plakaların ikisine de dik vektörler halinde oluşur ve aynı zamanda düzgün elektrik alan olarak ifade edilir. E, aslında fizikte paralel levhaların e, temel e, mantığı ya da paralel levhaların önemi cisimlere, özellikle de yüklü cisimlere sabit büyüklükte ve sabit yönlü bir kuvvetin uygulama imkanını veriyor olmasıdır. Dolayısıyla paralel levhalar arasında A, B, C gibi noktalar seçsek ve bu durumda elektrik alanlarını sıralasak A'daki, B'deki, C'deki ve L'deki elektrik alanların hem de vektör olarak birbirine eşit olduğunu, dolayısıyla elektrik alanının sabit değerli olduğunu söylememiz gerekir. E, bu durumda birinci yargı yanlış olacaktır. Aynı zamanda levhalar arasında ya da herhangi bir sistemde elektriksel kuvvet bir cisme uygulanan cismin yüküyle bulunduğu noktadaki elektrik alanın çarpımı şeklinde ifade edilir. O zaman demek ki bizim e, serbest bıraktığımız parçacığa uygulanacak olan elektriksel kuvvet levhalar arasında her zaman sabit olmalıdır. Bu durumda ikinci yargı, levhaların ortasındaki L noktasında potansiyel sıfır olduğunda net kuvvet sıfır olur diyor. O zaman yanlış olacaktır. Dolayısıyla üçüncü yargıyı incelersek cisme pozitif levhanın uyguladığı kuvvet azalır. Evet, cisim pozitif levhadan uzaklaşıyor. Negatif levhanın uyguladığı kuvvet artar. Doğru. Levhaya, negatif levhaya yaklaşıyor. Ancak bunların bileşkesi kuvvet sabit büyüklüklü olacağından değişmeyecektir. Üçüncü yargı doğru. Bu durumda doğru cevap C seçeneği olur.
Şekildeki bükülmüş K L iletken teli B manyetik alanı içerisinde hareket ettirilerek indüksiyon elektromotor kuvveti oluşturuluyor. Buna göre çubuğun K L uçları arasında en büyük indüksiyon elektromotor kuvvetinin oluşması için M noktası sabit hızla düzgün doğrusal hareket ettirilerek bir, iki, üç, dört, beş numaralandırılmış noktaların hangisinden hangisine ulaşmalıdır? K L noktalar arasında oluşacak indüksiyon elektromotor kuvveti sanki K L noktalar arasındaki düz tel üzerinde oluşan indüksiyon elektromotor kuvveti ya da uçlar arasında oluşan indüksiyon elektromotor kuvveti gibi algılanabilir, düşünülebilir. Dolayısıyla indüksiyon elektromotor kuvvetinin en büyük olabilmesi için hız değeri sabitse hız değerinin e, ya da hız vektörünün K L arasından geçtiği varsayılan tele dik olması gerekir. Bu durumda M noktasının düz tel K L arasındaki ikiye bir eğimde olduğundan M noktasından gel, M noktasının hız vektörünün de bire iki eğime sahip olması gerekmektedir. Dolayısıyla M noktası üç numaralı noktadan geçmelidir. Doğru cevap C.
Mıknatısların oluşturduğu bir manyetik alan içinde bulunan bir çerçevenin şekil bir ve şekil ikideki gibi dış kuvvet yardımıyla döndürülmesiyle çerçevede indüksiyon akımı oluşur. Çerçeve sürekli olarak aynı açısal hızla döndürülürken oluşan bu akıma alternatif akım denir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Bir çerçeve şekildeki gibi e, mıknatıslar arasında yani manyetik alan içerisinde döndürülürken oluşan indüksiyon E M K'sı zaten e, Faraday yasasıyla epsilon indüksiyon eşittir eksi delta phi B bölü delta T şeklinde ifade edilmelidir. Bu değişmeyecek bir yasadır. Dolayısıyla biz bu denklemi açarak yazarsak eksi delta manyetik akı B çarpı A çarpı kosinüs alfa şeklinde ifade edilir. Bölü delta T yazmalıyız. Aynı şekilde bu denklemi bir miktar daha düşünürsek e, sabit açısal hızla döndüğümüze göre o zaman yol eşittir hız çarpı e, süre olarak düşünebiliriz. E, dolayısıyla yolu burada açı olarak alırsak hız açısal hız çarpı sürede t olacaktır. Bu durumda e, denklemde kosinüs alfa ifadesindeki alfayı W çarpı T şeklinde ifade edebiliriz. Bu da bize bölü delta T dersek eğer indüksiyon E M K'sının eksi, burada dikkat edersek B yani mıknatıslar arasındaki manyetik alan şiddeti değişmiyor. A çerçevenin yüzey alanı değişmiyor.
Dolayısıyla delta yani değişim simgesi kosinüs e, büyüklüğüyle ifade edilmeli. O da delta kosinüs W T bölü delta T. Yani zamana göre kosinüsün değişimi, e, yani açının değişimi bize indüksiyon E M K'sının temelini oluşturacak demektir. Kosinüs fonksiyonu lineer, doğrusal bir fonksiyon olmadığına göre demek ki değişimler de açısal hız sabit olmasına rağmen değişimler de e, sabit değişimler, düzgün değişimler olamayacaktır. Birinci yargı çerçevenin manyetik akısı zamanla düzgün değiştiği için diyor. Düzgün değişim söz konusu değil. Dolayısıyla yanlış olacaktır. İkincisi, çerçevedeki manyetik akının değişim hızı her an aynı olmadığı için alternatif akımın şiddeti sabit değildir. Manyetik akının değişim hızı zaten indüksiyon demektir. Dolayısıyla indüksiyon sabit değerli değildir denilmiş. Doğru bir ifade. Üçüncüsü, alternatif akım mekanik enerjinin elektrik enerjisine çevrilmesiyle oluşur e, denilmiş. Tabii ki belirli bir enerji açığa çıktısı ya da belirli bir enerji eldesi varsa kesinlikle bunun e, ortaya çıkabilmesi için bir iş yapılması söz konusudur. Dolayısıyla elektriksel enerji elde ettiğimize göre mekanik enerji kullanılmış olmalı ya da en azından çerçeveler aynı dış kuvvet uygulanarak döndürülüyor ya da çerçeveler dış kuvvetle döndürülüyor e, olmalı ki bir enerji açığa çıkabilsin. Bu durumda üçüncü yargı da doğru olacaktır. Dolayısıyla doğru cevap D seçeneğidir.